Merhaba arkadaşlar, bugün size eskiyen şarj aletimizi, yani şu kısmı kopmak üzere olan şarj aletlerimizi nasıl yenileyebiliriz onu göstereceğim size. Bunun için makrome ip ya da herhangi bir ip size kalmış bir şey, hangisini isterseniz. Şimdi ben altı metre bir yuvarlak yaptım. altı metrede bir yuvarlak. Şimdi bu ikisini birleştirip şarj aletimi öreceğim. Bunun için bu iki tanesini düğümlüyorum. Şimdi başlayalım yapmaya, örmeye. Şimdi şarj aletimi buraya sabitleyeyim. Şimdi ikiye böldüğüm ipi ortadan düğümlemiştim. Şimdi bu kısmı arkaya veriyorum. Soldaki ipimi sağ tarafa alıyorum. Sağ taraftaki ipi bakın sol taraftan ortadan alıyorum ve kablonun altından geçiriyorum. Şu şekilde. Sonra sıkılıyorum. Tekrar soldaki ipimi sağa alıyorum. Sağdaki ipimi alttan alıyorum ve kablonun altından geçiriyorum. Bu şekilde devam edeceğiz. Bakın. Bu şekilde. Başlamadan önce videoyu iyice seyredersiniz, ipi nasıl nereden aldığımı, ya daha kolay yaparsınız.
Bakın. Bu ipin ortasından çıkarmış oluyorum alttan. Şimdi bakın, örneğim dönünce dönmeli bir örnek. Mesela şimdi böyle döndü ya. Buradaki ipim mesela sağdaki ipimde. Hemen ipleri yer değiştiriyorum. Yani ipin yönüne gelecek şekilde koyuyorum ipleri. Şimdi tekrar aynı devam edeceğim. Son kez bir daha göstereyim size. Bu şekilde alıyorum. Diğer ipimi bakın şöyle göstereyim. Bak bu şekilde soldakini ortasından çıkarıp çekiyorum hep, sabitliyorum. Şimdi ben hepsini bu şekilde yapıp geliyorum. Sonuna geldim ben. İki ipi dibinden kesip yakacağım.
Bu şekilde çakmakla yakıp iplerimizi birleştirelim. Evet. Yani kablolarınız yıpranmadan bu işlemi yaparsanız daha iyi olur. Ama eğer kopma durumundaysa yine de yaparsanız bayağı bir kullanmış olursunuz. Bu şekilde çok güzel oldu. Yapacak olanlara kolay gelsin. Kanalımıza abone olup beğenip yorum yaparsanız sevinirim.